Oğlum ne lan bu odanın hali? Manyak mısın oğlum sen?
Kafayı yiyeceğim ben komutanım, burada kafayı yiyeceğim ya. Buradan geldi sandalye o taraftan.
Tamam.
Geldi oraya vurdu, oradan sonra buraya geldi. Ben anlamıyorum komutanım, bunun ne işi var burada?
Otur lan şuraya. Otur. Otur şuraya. Otur şuraya. Otur şuraya, tamam sakin ol. Şu odanın haline bak ya. Senden başka kimse yok mu odada?
Komutanım bak. Ben yarım saattir kapıyı parçalıyorum. Yarım saattir kapıya vuruyorum. Bağırıyorum, çağırıyorum. Sandalye oradan geldi.
Tamam. Bağırma. Bağırma lan. Sessiz ol.
Komutanım anlamıyor musunuz? Burada bir şey var.
Bu saatte seni dinleyemem ben. Sessiz ol.
Komutanım bir şey var diyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Kalbime inecek komutanım, bakın bir şey var. Sandalye gel. Ka- kameraya bakın.
Oğlum ikimizden başka kimse yok.
Kameraya bakın komutanım. Kamera kayıtlı. Çekmiştir, yüzde yüz çekmiştir.
Asker! Ben yokken giren çıkan oldu mu buraya? Ses falan duydunuz mu?
Komutanım yemin ediyorum size bak. Yemin ediyorum komutanım. Allah belamı versin.
Oğlum manyak mısın lan sen?
Ya ne kullanacağım komutanım?
Sus!
Ne kullanacağım? Allah abi.
Sesini yükseltme, sessiz ol.
Abi.
Sessiz ol. Sessiz ol.
Ekmek Kur'an çarpsın bak. Ekmek Kur'an çarpsın. Bu kalktı buraya geldi, bir şey oldu. O oraya gitti. Bağırdım, bir şeyler, sesler, mesler, bir şeyler oldu abi.
Hakkı. Sessiz ol. Bu kamera senin mi?
Benim kameram. Benim. Ana sikeyim ya, bir şey var diyorum ya. Bir şey var diyorum abi, bak bir şey var ya. Yemin ediyorum ekmek musaf çarpsın, bir şey var abi, gidelim buradan ya.
Tamam otur. Sakin ol. Sakin ol, otur. Otur. Bir şey yok burada, otur.
Ya anlamıyorsun abi bak. Abi kamera benim kameram, tamam o yapma abi, Allah aşkına bir şey var burada ya, bir şey var abi ya. Bak sandalye kendi kendine gidip oraya vurur mu abi ya? Kamera çek Allah aşkına, bakın şu kayıtlara.
Bak Hakkı, beni iyi dinle. Burada ne dönüyor bilmiyorum ama beni iyi dinle, tamam? Sakin ol. Erdinç dahil tam yedi kişi öldü.
Ne diyorsun sen abi?
Tamam. İyi dinle bak.
Ne diyorsun sen abi ya?
Erdinç dahil yedi kişi öldü.
Ya abi bak.
Annesi, babası, kardeşi, dedesi, nenesi hepsi öldü.
Abi benim günahıma girmeyin bak abi benim.
Tamam. Zavallı çocuk her şeyi kaydetmiş. Senin kameranda her şeyi kaydetmiş.
Abi benim kameram, ben ne yaptım abi Allah aşkına ya? Kamerayı çocuğa verdim ya. Ben ne yaptım abi? Nasıl ölmüş çocuklar ya?
Bak Hakkı, bak Hakkı. Sessiz ol, beni dinle. Benim seni buraya getirtmemin esas nedeni ne biliyor musun?
Ne abi ne ne?
İyi dinle.
Abi bilmiyorum ya.
En kötü olay da evin kapıda bir yazı vardı. Sen gibi. Kanla yazılmış bir yazıydı.
Ne yazısı?
Arapça bir yazıydı. Ben Arapça bilmem, tamam mı? Sordurttum, Arapça bilen asker var mı dedim. Birini getirdiler. Urfalı bir çocuk. Okuttum.
Senin aram yapılışı var.
Abi bak günahıma giriyorsunuz abi, yapmayın Allah aşkına. Ben Arapça Arapça bilemem abi.
Bak tamam.
Ben yazı yazacağım tamam.
Tamam tamam.
Ben İ- İstanbul'daydım abi bak, ben İstanbul'daydım.
Sakin ol tamam. Tamam koçum. Tamam koçum sakin ol.
Verdiğinde verdim.
Tamam kardeşim. Bak şimdi. Sen yanına gideceğiz tamam mı? Sessiz ol. Ben sana orada bir kaset izleteceğim.
Abi gidelim şurada Allah aşkına gidelim ya.
Bak sessiz ol. Ben sana orada bir kaset izleteceğim. Bak ama seni şimdiden uyarıyorum. Beni iyi dinle. Seni uyarıyorum şimdiden. İçeride izleyeceklerin hayatım boyunca yani çok kötü görüntüler. Ben meslek hayatım boyunca böyle şeyler görmedim. Yani kolay kolay unutacağını sanmıyorum.